Hello! Motokratos'tan herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz da inceleme tadında olacak. En azından öyle başlamayı planlıyorum. Drunk Relapsed oynayacağız. Oyun böyle parkur oyunu gibi bir oyun. Hatta çok böyle açıklamayayım. Siz o sırada kanala abone olun. Ben oyuna geçeyim. Orada hep beraber görelim. Haydi bakalım. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Başlangıç ekranı bu şekilde. Mouse'la galiba hiç işimiz olmayacak arkadaşlar. Çünkü sadece klavyeyle yönlendirebiliyorum. Outfits diyor. Kıyafetlerini de sanırım değiştirebiliyoruz. Ama şu anda herhangi bir kıyafete açık değilmiş. Yani gördüğünüz gibi karakterimiz <laughs> yerinde duramıyor şu anda. Gerçekten merak ediyorum. Uzun süredir merak ediyordum. Bir inceleme tadında olsun istedim. Hani bakalım oyun sararsa siz de zaten yorumlara yazarsınız. Abi güzel devamı gelsin diye yazarsanız ben zaten mesajı alırım arkadaşlar. Hadi uzatmadan başlayalım. Play diyelim. Arcade mod var. Bir de Endurance mod var. Arcade ile başlayalım ya. Tamam. Şimdi tuşlarımız ne öğretir umarım. Çünkü gerçekten bilmiyorum. WASD ile hareket ettirecekmişiz karakteri. Tamam. Nereden zıplayabiliyoruz. Space'te zıplayabiliyormuşuz. Ama şu an kenarlarından geçerek. Şuradan su geliyor. Checkpoint aldık. Allah! Checkpoint noktasından devam ediyoruz. Şuradan zıplasak. Tamam, çok güzel. Adam yerinde duramıyor. Adam gerçekten yerinde duramıyor. Checkpoint daha aldık. Ah. Çarpınca direkt bitiyor arkadaşlar. Çarpınca direkt bitiyor. Tekrar ready diyelim. Başlasın aynı yerden. Şuradan pek geçmiyor gibi. Ah be, tam geçiyordum. Tamam. Şuradan zıpladın. Abi ben daha oraya varamadan ama burayı geçemeyecek miyiz? Yani sinir bozucu bir aşaması da tekrar sayısını gösteriyor olması. Şuradan geçtin artık. Hah. Çok güzel. Yeni checkpoint'imiz. Tam düşündüğüm gibi parkur aşamalı arkadaşlar. Sıra sıra parkurları tamamlamaya çalışacağız. <laughs> Başarabilirsek tabii ki. Hadi başlat bakalım bir daha.
Şöyle yaklaşıp beklersem eğer biraz daha hızlı olmam gerekiyormuş arkadaşlar. Yaklaştım. Sudan hemen sonra. O ikisini birden. Tamam, şöyle bir şey deneyeceğim. Şu taraftan sanki daha kolay geçerim gibi. Neden öyle hissettim bilmiyorum. <laughs> Yapmıştım. Abi ikincisi sıkıntı. Bir de checkpoint noktası çok uzakta ya. Arkasından geçebiliyor muyum? Abi alkollüyüz ama bak çarpmadığım sürece arkasından geçebiliyorum. En azından bunu da öğrendim. Tamam, ilkini şöyle geçelim. Şöyle. Abi dokunduğum anda ya. Tamam, normal yolumuzdan devam. Vallahi geçtim. Duramıyorum. Abi alkollüyüm doğru. Kafamız güzel. Duramıyorum ki. Ama shift'le sanki bir hızlandırma verdi gibi. Sanki. Zıplasaydım iyiydi. Dur artık. Oh, geçtim. Vallahi geçtim. Şimdi şuradaki şişeyi almaya çalışacağım. Bu ne işime yarayacağı konusunda bir fikrim yok ama yine de bir almak istedim. Golden next checkpoint diyor. Ha, nasıl gideceğim? Yön tuşlarıyla da oynayabiliyormuşum. Hayır. Neden ama ya? Su geldiği anda koşarsam üstüne biraz daha iyi gidiyorum. Süreleri daha iyi ayarlamaya başladım. Tamam. Bu kafaya alışmamız lazım abi. Ve eğimleri şey yapıyor, algılıyor arkadaşlar. Eğimleri algıladığı için ben serbest bıraktığımda geri otomatik dönmeye başlıyor. Evet. Hayır. Ama atlamam lazım. Neden böyle yapıyorsun? Abi en başa geri dönecek olduğuma inanamıyorum ya. En azından şurayı bir tık hızlı geçmeyi bulduk. Biraz sinir bozucu bir oyun arkadaşlar. Bir tık sinirlendirebiliyor. Aa, Daha iyi yol kat etmem gerekiyor. Tamam, yavaşla. Yiyordum neredeyse. Suyu neredeyse yiyordum. Aldın. Tamam. Zıpla şuraya. Şişeyi kaydedebilmesi için checkpoint'e ulaşmam gerekiyor. Gerçekten sinir bozucu. Gerçekten sinir bozucu. Suyu gönderdiğin anda üstüne koşmaya başlıyorum. Gönderdiğin anda üstüne koşmaya başlıyorum. Buradan atlama şansım çok zayıf. O yüzden buradan atlamak istemedim. Mesafeler çok da farklı değil. Deneyeyim mi? Denemesem daha iyiymiş. Tamam. İyi gidiyoruz. Yeni kıyafet de açacakmışız. Birazcık da oradan çabamdayım. Bu golden şeylerle, şişelerle. Evet. Şimdi bir sakinleş. Tekrar koş. Tekrar koş. Geçtim. Vallahi geçtim. Çarpma bana. Bana çarpma işte. Bana çarpma. Tamam. Şimdi buradan itibaren. Sağdan gidersek daha mantıklı gibi duruyor arkadaşlar. Şuradan şöyle. Kimseye bulaşmadan etliye sütlüye. Duvara da çarpma. Duvara da çarpma. Nereye attın beni? Tamam, soldan gidelim de. Bir de soldan gidelim. Oy. Uçtu skuterlı. <laughs> Abi çok çılgın bir oyun ya. Ya bu oyunu yapan kaç promille yaptı gerçekten merak ediyorum. Lan suya çarpmasaydık geçiyordum ha orayı da. Harbi sakinliğimi korusaydım. Yani mesela öyle bir karakter ki arkadaşlar. Yani oyunu geçsem bile geçtiğini hatırlamayacak yani o seviyede yani.
Yön tuşlarıyla deneyeyim biraz daha. Belki daha iyi adapte olurum diyecektim. Tekrar ver bakalım. Adaları sahilinde bekliyorum. Abi çarpma oraya ya. Bak şuradan da gidebilirmişiz. Onu fark ettim. Dur bir dakika. Bir dakika. Abi en ufacık şeyde de çarpmazsın ama ya. Adaları sahilinde. Ne yaptın bize ya? Şu an iyiyiz. Şurada bir duraksa bakayım. Bir daha. Evet. Evet. Şimdi en güzel yol şuradan giden yol bence arkadaşlar. Soldan şöyle zıpladım. Zıpladım. Şişeyi niye alamadım? Ha, aldım. Oley. Çok güzel. Bir checkpoint daha yakaladık böylece. Taktik işe yaradı. Şimdi suları yine iyi takip etmek gerekiyor. İlk suyla beraber koşmayı planlıyorum. Kurtarırsa beni o kurtarır. Su geldiği anda koş baba. Koş koş koş. Sonuncuda bir de zıpladım mı? Harika. Ay, bunları takip etmemiştim tabii. Deneme sayısı şu anda bayağı bir yükseldi. Biraz daha yaklaş. Biraz daha. Biraz daha. Haydi bakalım. İlkinin sağından geçeceğiz abi. Sağda bir boşluğu var. Bunun da sağından geçebilirim sanki ha. Şuraya takılmazsak eğer. Çekil be kardeşim. Yes. <laughs> Gülmekten dengemi kaybettim bu arada. Adam dengesini şey yapıyor ya, bir de kapak açıyor ya checkpoint noktasında, ona güldüm arkadaşlar. <laughs> Abi hak etmişsin ama bu kadar ne vardı da bu kadar içtin be kardeşim. Ne vardı bu kadar kafayı yaptın yani. Bunu konuşarak çözebilirdik dostum. Durman lazım. Durman lazım. Geri atlayıp. Dur ama dur. Ne olursun.
Allah'ım yanında da bir tanesi dans ediyor şu anda. Şimdi hızlı gidip aynı zamanda yavaşlayabilmem gerekiyor. Engeller var çok fazla sayıda. Ne olursun çarpma bir yere. Ne olursun. Güzel güzel ufak ufak gideriz biz buradan. Şunun üstüne atlayabilirsin bence ya. Vallahi atladım. Helal be. Şuradan da atladım. Hadi. Aa! 34. Deneme 34. Şu an tutturacağım. Gerçekten sabır istiyor. Lan daha oraya varamadan ne, o sırada yine mi içiyorsun anlamadım ki be abi. Ay, kafam çok iyi. Aldım şişeyi. Aldım ve <laughs> düştüm. Şişeyi aldıktan sonra yavaşlayamıyorum. Zor yani. Abi bak nereye gittiği de belli değil, anladın mı? Kafası döndüğü anda başlıyor böyle saçma sapan hareket etmeye. Dur abi. Dur abi. Evin yolunu bulduracağım ben sana. Bulamıyorum evin yolunu, lanet olsun. Kafam çok kıyak. Kafam çok kıyak. Yes. Yes. Dur artık. Artık dur. Şuradan şişeyi alacağız ve bütün parkuru tamamlamaya çalışacağız arkadaşlar. Ver bakalım şişeyi. Checkpoint noktasına kadar götürmeye çalışacağım. Sakin sakin yaparsak sanki burası çok zor değil. Yani diğerlerine nazaran en azından. Zıplayabilirim aslında. Zıplamasam sanki daha iyiymiş. Yani yürüyerek daha hızlı gitme ihtimalim vardı. Tamam, ver şişeyi, bir de yürüyerek deneyeyim. Sabırsız şey yaptım ya, hareket ettim. Ver. Geliyorum. Lanet olsun, bu evin yolu nerede acaba? Tekele de uğradık, şişemizi de aldık. Al. Hayır. Hayır. Evet. Arkadaşlar çok parkur oyunu oynadım da bu gerçekten dengesi çok bozuk bir oyun. Vallahi geçtim. Geçtim ve düştüm ama geçtim. Sonuçta checkpoint aldım. Şimdi şişe burada olduğu için bu tarafa koşmam gerekiyor.
Şimdi kafa. <laughs> Tamam bak bu sefer biraz daha kolaylaştı işimiz sanki. Bir tık daha kolaylaştı sadece. Çok da kolay değil. Rampa yukarı koşmam gerekiyor çünkü. Burada bir de delik var. Zıpladın. Checkpoint aldım. Aldım checkpoint'i. <laughs> Checkpoint'e kafamız çarpsa yetiyormuş bu arada arkadaşlar. Yani bu total 20 bölümden mi oluşuyor yoksa şu ana kadar kaydettiğimi bilmiyorum. O yüzden bitirmeye çalışacağım. <laughs> Koştum sadece. Bizim burada bu bölümde yok mu şişemiz ya? Doğru zamanlamayı bulup koşmam gerekiyor. Geldikten sonra koş abi. Peşinden yapıştır. Zıpladın. Zıpladın. Yes. Tamam. Burası niye bu kadar kolay? Evet. Şimdi daha da mı zorlaştı yani? Ver. Ver, ben yolunu bulurum evin. Namık abi. Oradan bana bir tane hazırla bakayım. Checkpoint'e bastım. Haydi bakayım. Yani şu ana kadar fena gitmiyoruz. Burası biraz zorlayabilir. Doğru zaman tutturabilirsek sıkıntı yok. İyiyiz. İyiyiz. Biraz speedrun modunda oldum ama. Zaman fena değil. Ha, burada şişe biraz zor bir yerde. Gel bakayım. Gel. Şişeyi zor bir yere koymuşlar. O kırdığım objeler de var. Dağıttığım yerde kalsaymış daha da güzel olurmuş. Şöylece gitsem. Lan buna çarpmayı beklemiyordum ya. Bak burası gerçekten zormuş. Nispeten. Dur şimdi dengeyi sağladın. Zıpladın. Aldın şişeyi. Şimdi buradan devam edeceğiz.
Abi buraya geçmek neredeyse imkansız. Nasıl geçeceğim lan ben burayı? Hadi şişeyi aldık. Hızını topladın. Şuradan zıpladın. Buraya da zıpladın bir şekil. Aldın şişeyi. Hadi geri de döndün. Şimdi burada çok çabuk geri geliyor abi. Ya bak mümkün değil yani, anladın mı? Üstüne falan zıplama seçeneği mi var acaba? Durdurabiliyor muyuz ya da? Böyle bir açı var mı, niye var diye merak ettiğimden geldim bu arada. Abi yani orayı o zaman oraya hiç geçmeden geçeceğiz. Herhalde öyle bir şey olacak. Dur bakalım, deneyeceğim şimdi. Başka bir yolum yordamım var mı diye bakacağım. Yani geçebiliyorsam şu şişeyi de almış olayım tabii. Buradan karşıya zıplayabilse aslında bütün engeli aşmış olacağım. Deneyeyim mi? Çılgınlık. Kafamız nasıl olsa güzel. Olmuyormuş. Açın yolu. Galiba oyunun bizim için bittiği yere mi geldik? Ne yaptık anlamadım ki. Yani eğilme tuşu falan yok. Tek zıplama var. Hani çiftli zıplama olsa falan onu kullanacağım da. Yani bu tarafa gittiği anda koşmam lazım ama öyle bir şey pek de mümkün değil yani. Yok abi, öyle bir süre yok yani. Uçuruyor bizi, resmen uçuruyor. Mesela burada escape bastık diyelim. Outfit mesela şu anda değiştirebiliyor muyum? Aha, unlock diyor. Aa süper. Bunları seçebiliyorum. Tamam, bu olsun. Bu olsun. Options'tan mesela yok. Kaydetme olmaz. Resume diyelim. Şu anda <laughs> çatalımız da açık şu anda. Belki bize ekstra bir şey katar. Alkol metreye.
Memur Bey, bir saniye, bir saniye memur bey. Bir saniye, şuradan şişemi alayım, gideceğim zaten ya. Yani şu oyunda seviye atlamış olduğuma inanamıyorum gerçekten. Ve bizim için gerçekten şurada bir şeye ihtiyacımız var. Hani bir etkileşim olması lazım yani. Yani mantığıma uymuyor çünkü, anladın mı? Hani öyle bir süre yok. İki defa atlasam falan belki. Başka ne yapabiliyoruz? Ona bakacağım. Outfit mesela değiştirelim bir daha. Şundan alalım. Bir de şöyle palyaço olarak devam edelim. Options'tan kontrol kısmına bakalım. Evet arkadaşlar, düşündüğüm gibiymiş. Yani kontroller sadece WASD ve jump olarak gözüküyor. Ama burada aynı zamanda yön tuşları da etken. Yön tuşlarını da klavyenin yön tuşlarını kullanabiliyoruz. Onu da söyleyeyim oynayacaklara. Sadece WASD değil yani. Tamam, bu şekilde resume diyelim. Belki palyaço olarak gidersek başarırız bu işi ya. Daha büyük ayakkabılar. Tamam, main menüye bir döneceğim arkadaşlar. Bir de onu deneyeceğim. Bakalım oyunumuz kaldığı yerden devam ediyor mu? Last checkpoint will save. Kaydediliyor olarak söyledi arkadaşlar. Şuradan bakalım bir de oyun seçeneklerine. Kıyafetlerimizi burada da değiştirebiliyoruz. Tamam. Play dediğim anda bir de şu var. Bu moduna da bir bakmış olalım en azından. Burada ne yapıyoruz? Burada da süre modu. Yani ne kadar sürede tamamladığımızla alakalı galiba. Su geldi zaten. Ben her türlü geçerim. Ama burada herhangi bir checkpoint noktası yok. Onu fark ettim. Çarpacak. Yani 67 metre gidebildik. Yani her seferinde sıfırdan başlayıp arkadaşlar burada da ne kadar hayatta kalabildiğimizi deniyormuşuz. Bu modu da bunu işaret ediyor. Oynayacak olanlar için. Ah, Jump King diye bir ödül verdi. Dikkatimi o dağıttı. 100 kere zıplayınca da Steam ödülü verdi bize. Ay. Geliyorum. O bayağı hızlı geldim yalnız bu sefer.
Çok erken zıpladım. Tamam, yani bu modda da rekor metreye koşuyormuşuz arkadaşlar. Bunu da en azından bu şekilde olduğunu öğrenmiş olduk. Main menüye tekrardan geri dönelim. Bunu da kayıtlarına aldı arkadaşlar. Oyunumuz bu şekildeymiş. Beğendiyseniz oyunun devamını oynamak isteyeceğim arkadaşlar ben de. Sizin isteğinize bağlı olarak oyuna devam edeceğim. Yeni videosunun gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın. Videoya muhakkak yorum yapın ki sizin beğenip beğenmediğinizi, gelsin dediğinizi göreyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.